Bugün Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurdu. En büyük hayrandır. Kutlu olsun. Bu anda Büyük Türk milletinin bir parçası olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heysanı içindeyim. Yurttaşlarım, az zamanda çok kötü işler yaptık. İşlerin en büyük temeli, Türk ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'de. Bu aynı inan ve et takip söylüyorum ki, Türkiye tam bir bütünlükle hürmetli olan Türk milletinin Türk millet olduğunu bütün medeni alem o zaman bir devre daha tanıyacaktır. Ebedin e, geçer, o Türkçeden her on senede bu büyük millet bayramını